Ama sadece bir et yüzünden, şimdi onun üzerinden hesaplarsak sadece bir et yüzünden biraz fazla bir puan kırma değil mi?
İşte evet. Hı hı. Yok, benim puanım iyi ama bence.
Bence
Bence hiç değil.
Ba puanın
değil.
İyi, iyi benim
iyi değil.
Pardon ama
puanım.
Bak puanın iyi değil.
siz o kadar üçleri...
Ben
Enerjinizden çok emindim.
Pardon.
yemedim, içmedim, hiç puan verdim.
Hı.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Sizinki de kötü de. Ee, siz böyle o kadar alıştınız ki herhalde seyrederken de ikileri
Hı.
Evet.
üçlere dört size iyi geliyor ama dört iyi bir puan.
Hayır, iki vermem, asla vermem. Dört.
Vermeyeceksiniz zaten. Ama dört de iyi bir puan değil.
Sizce hiçbir şeyini hak etmiyor.
Kendi kendinizi kandırmayın lütfen. Evet, son olarak da Esin Hanım'ın puanına, yani her şeyi beğenip yiyip dört anlamıyorum.
Suzan Hanım'ın sizin her şeyi beğendiğinize, ettiğinizden benim sizden beklenti puanım sekizdi. Açık ve netçe söylüyorum.
Aa, evet bir şey söyleyeyim. Hani bir masa olmadı,
sekizdi.
En aşağı altı yedi.
eksikleri var.
En aşağı.
E, menüsü yetişmedi. Ona kaç puan vermeyi düşünüyorsunuz?
Efendim?
Hani bir masada bir eksik oldu ya da yemeklerini beğenmediniz. Hani o geline kaç puan vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben şimdi şey gelmedi. Ön su gelmedi ya. Meyve suyunuz geç getiriniz.
Ama beğen...
Ayda.
Ama geç getirmelerime değil,
Yani eti
Ay bahane
Onlar
lezzetime puan
bahane.
hep bahane.
şey yapmadı.
veriyorsunuz.
Ya seninki hepsi hazır önünde geldi.
Suzan Hanım, onlar bahane.
Benimki meyve suyu geç geldi. Senin böyle olmaz.
Nasıl?
Senin meyve suyun önüne geldi ama benimki hepinizden sonra geldi.
Hayır canım. Beraber hayır. Ben
Evet.
Ya her şeyden önce şuna saygı gösterip rica etmeniz lazım.
ikimizinki. Hı.
Ben iki buçuk saat içerisinde yemek yaparken küçücük bir bebeğim vardı.
Yandım lütfen.
Onu emzirdim,
Evet.
Evet.
ona baktım.
O biliyorum onu da. Evet.
Evet.
Şimdi söyle
Bir yandan setteki
Ama bildiğiniz halde
kayınvalide.
kucaklardan gezerken
de yani bu dört hiç hak etmediği bir
aynen öyle çok kötü bir puandı.
Bilmiyorum
Peki son
hak etmediği bir
yani.
olarak Esin Hanım'ın puanına geçiyoruz.
şey.
Bakalım.
Dört veriyorum.
Ben Esin Hanım'a teşekkür ediyorum çünkü evet daha düşük bekliyorum.
Daha düşük bekliyordunuz değil mi? Hep böyle şaşkınlık yaşıyoruz.
Evet.
Evet.
Çok beğenip yiyen hanımlar düşük veriyor ama daha çok eleştirip fazla beğenmeyen, yemeyen hanımlardan da daha yüksek puanlar alıyoruz.
Ben zaten salatası ve sütlacını gerçekten çok beğendim.
Çok
Yedim de.
E bravo. İyi yaptın.
teşekkür ederim.